Yakın geçmişi hatırlayalım. Nasıl bir ahlak abidesi, bir anekdot var önümüzde. İkisine de Allah rahmet eylesin. İnönü, bizim büyük milli mücadele komutanlarımızdan ve siyaset adamlarımızdan ve rahmetli Menderes. Menderes'in zaaflarını biliyoruz. Hatta evli kadınlarla ilişkilerini biliyoruz. Onlar onunla Allah'ın arasında. Mecliste şiddetli tartışmalar yapılıyor. Hatta o kadar ki rahmetli İnönü bu gidişle ihtilal bu ülkede hak olur diyecek kadar meclis kürsüsünde iş çığırından çıkmış. Böyle bir zamanda İnönü'nün önüne bir dosya götürüyor, koyuyor. Diyorlar ki efendim bağırıp çağırmaya lüzum yok. Menderes'i yıkacak her şey bu dosyanın içinde var. Öyle bir dosya ki ilişki kurduğu kadınların evine gidişi, çıkışı, o kadınlarla birlikte çekildiği resimler, onlara imzalayıp verdiği resimler, bir her şey dosyanın içinde. Rahmetli İnönü açıyor. Bunu ben hem okudum hem de bir yirmi yedi Mayıs belgeselinde bizzat ekrandan izledim. Ekran takip edenler bunu bir iki üç sene belki üç dört sene önce verildi. Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Koyuyor kenara. Dönüyor, diyor ki arkadaşlar, bizim onurumuz, şahsiyetimiz ve gururumuz rakiplerimize bu yolla galip gelmeye engeldir. Biz buna tenezzül etmeyiz. Şaşırıyorlar. Ya paşam yani fa... Ya. Laf yok diyor. Bu dosyayı götürün yakın. Ne ben bu dosyayı gördüm ne siz bana getirdiniz. Biz siyasi mücadelemizi o ahlak içinde vereceğiz. Bana getirin bir tane ayağının tozu olacak bir adam bulun getirin bana şimdi. Türk siyasetini. Getirin hadi. Getirin. Bu ahlakın bu ahlakın döküntüsü olacak, bulaşık suyu olacak bir siyasi ahlak getirin bana, bir örnek gösterin. Nereden nereye? Bu dediğimiz Nuh Nebi devri falan değil ya. Bunları bizim yaşadığımız zamanlar. Bakın nasıl Türkiye döküldü. Dünya dökülüyor ahlaksızlıkla. Ama biz biz döküntünün döküntüsü hale geldik.